Günaydın çocuklar.
Günaydın Mehmet Bey.
Günaydın Mehmet Bey.
Murat Bey depocumuz. Dün bahsetmiştim.
Memnun oldum Murat Bey.
Ben de öyle Mehmet Bey, hayırlı olsun.
Murat, bizim ürünler hazır mı?
Şefim, sizin ürünleri yarım saat sonra vereceğim. Neden şimdi geldin?
Gürbüz Usta'nın acelesi var, şimdi gönderdi beni.
Bizim de acelemiz var Ali şefim.
Tamam Ali şefim, sana acil olan neyse söyle vereyim. Gerisini yarım saat sonra verirsin.
Olur Murat, şu iki malzemeyi almam yeterli.
Gürbüz Usta'ya söyle, bundan sonra acil bir şeyler istiyorsa ayrıca talebe not düşsün.
Olur Murat.
Depoda bulunan ürünler bellidir ve bunlar sistemimizde kayıtlıdır. Departmandaki kişiler bu listelere girerek ürünleri görür ve talep edecekleri ürünleri seçerek talep miktarlarını girerler. Tabi bu işler bir gün önceden belli olur.
Sabahleyin de bu malların depo çıkışları yapılır değil mi?
Evet, gördüğünüz gibi sabahleyin de bu mallar departmanlara veriliyor.
Peki neden ana depo?
Ay, ay kusura bakmayın Mehmet Bey. Ay, ay trafik inanılmazdı. Biraz geç kaldım.
Olsun aslanım, geldiniz ya.
Çok şey kaçırdım mı?
En son neden depo diye sormuştum. Restoranlarda bir merkez depoya ihtiyaç var mıdır?
Aslında haklısınız. Restoranlarda koltuk altı depoları, yani departmanların kendine ait depolarının olması ve bu kontrolün departmanlara verilmesi genel olarak tercih edilebilir. Fakat yaşanılan bazı olaylardan dolayı bu tercihi yapmak zorunda kaldım.
Efendim Aslı Hanım.
Okan Bey, bilmenizi istedim. Ünlü gurme Tuğrul Bey bizim mekanımızda.
Bu durumu operasyondaki herkesin bilmesini istiyorum. Gürbüz Usta'yı da ayrıca uyar. Herkes çok dikkatli olsun lütfen. Ben geliyorum.
Tuğrul Bey'i tanırsınız. O dönemin en büyük gurmelerinden biri ve gittiği yerlere gazetesinin köşesinde yer veriyor. Tuğrul Bey'in gelmesi bizim için büyük bir reklam ve prestij sayılabilirdi. Ama tabii ki tam tersi de olabilirdi. Çünkü eleştirilerinde oldukça sertti.
Aslı Hanım, Tuğrul Bey içeceğini söyledi. Fakat bu ürün stoklarımızda da yok.
Ne istedi?
Santorina istedi Aslı Hanım.
Neden yok Erhan Bey? Neden talep etmiyorsunuz?
Talep ediyoruz Aslı Hanım ama gelmiyor maalesef.
Buyurun Aslı Hanım.
Burcu Hanım, şu anda ünlü gurme Tuğrul Bey restoranımızda fakat biz istediği şarabı veremiyoruz. Bu şarap neden yok? Neden gelmedi? Talep edilmiş sizden.
Anladım Aslı Hanım, fakat bu ürünü getiren ithalatçı firma bir türlü gümrükten malı çekememiş. 2 haftadan beri biz de bekliyoruz. Marketlerde falan da bulamadık.
Tamam Burcu Hanım, yapabileceğimiz bir şey yok mu?
Maalesef Aslı Hanım.
Efendim Aslı Hanım?
Okan Bey, sorunumuz var. Tuğrul Bey'in istediği şarabı bulamıyoruz.
Ne demek bulamıyoruz Aslı? Hemen Burcu'yu ara.
Aradım efendim. Fakat ithalatçı firma sorun yaşıyormuş gümrükte. 2 haftadan beri bekliyoruz ürünü. Başka yerde de yok. Bulamıyoruz diyorlar.
Şarabın ismi nedir?
Santorina.
Evde var o şarap. Bekleyin beni.
Biraz gecikmeli de olsa şarap geldi. Fakat Okan Bey'in benzi bembeyazdı. O günden sonra işletmede ana depo açmaya karar verdik. Bu tip kritik ürünlerin takibi ve stoklanmasını sağladık.
Peki Tuğrul Bey ne oldu?
Tuğrul Bey işletme kapanana kadar kalkmadı. Çok keyifliydi, hepimiz diken üstündeydik. Ve beni çağırıp ustayı sordu, yanına çağırdı. Uzun süre Gürbüz Usta ile konuştular. Daha sonra Okan Bey gitti yanlarına. Güzel bir dostluk kuruldu. Gecenin sonunda hepimiz fotoğraf çektirdik. Ertesi gün köşesinde bizden övgüyle bahsetti. Hepimiz çok gururlandık. Rahmetli burayı çok sevmişti. Devamlı gelirdi. Ay, eski günler hüzünlendirdi beni. Anlat bakalım Murat depodaki işlemleri.
Gelen malın dokümantasyon girişi ve tesellüm aşamalarının doküman üzerinden kontrolü benim tarafımdan yapılır. Ayrıca malın depodaki muhafazası, korunması ve biraz önce gördüğünüz gibi departmanlara doğru, zamanında ve eksiksiz bir şekilde sevkiyatı görevlerim arasındadır. Bu sevkiyat Oracle Materials Control sisteminden yapılır. Tabii ki malları eksiksiz bir şekilde verebilmem için stoklarımın her zaman hazır olması gerekir. Bu anlamda stoklarımı kontrol altında tutup eksik kalan malzemeler için satın almaya talep geçerim.
Depomuz minimum stok kontrolü ile çalışmaktadır. Tüm minimum stoklar Oracle Materials Control sistemine girilir ve minimum stoğu aşan malzemeler için satın almaya talep oluşturulur.
O zaman burası bir anlamda sistemin kalbi diyebiliriz. Deponun doğru stoklarla çalışarak diğer birimlere zamanında transfer yapması oldukça önemli.
Bir önemli nokta da diğer departmanların tüketimlerinin doğru çıkması için ana depodaki yapılan işlemlerin doğru ve eksiksiz yapılmasıdır. Bu anlamda eldeki stok raporu ile gün başlangıcında veya sonunda mutlaka spot olarak kontroller yapılır. Eğer depomuzdaki fiili stok ile sistemdeki değerler tutmuyorsa hemen detaylar incelenir, gün içindeki hareketler sorgulanır. Dönem sonlarında ise sayımlarda eğer ana ambarımızda bir fark varsa önce bu farkın nedeni bulunur ve düzeltilir.
Ana depo her işletme için bir ihtiyaç olmayabilir.
Sizde bir ihtiyaçtan dolayı ortaya çıkmış. Eğer ana depo varsa bu depodaki her hareketimiz önemlidir ve bu depodaki stoklarımız tutmuyorsa diğer lokasyonların tüketimleri doğru bir şekilde hesaplanamaz. Doğru anlamış mıyım?
Tam anlamıyla böyle Mehmet Bey.
Çok teşekkür ederim Ümit Bey ve Murat Bey. Aktaracağınız başka bir konu yoksa bugün bitirelim istersen.
Ben teşekkür ederim Mehmet Bey. Umarım faydalı olmuştur.
Oldukça faydalı oldu. Teşekkürler.
Teşekkürler çocuklar. Görüşürüz.
Hayatım yeter. Ne olursun yeter Begüm, çok yoruldum.
Olmaz. Bir tur daha atmamız lazım. O göbüş eriyecek.
Ya ne göbeği? Bende göbek mi var?
Sağlığın için koşmalısın. Bak, iki tur attın, dilin dışarıda.
Yok, yok artık yeter, ben şu banka oturuyorum.
Of, tamam, hadi oturalım. Günün nasıl geçti?
Bugün ana depoyu gördük. Murat Bey ile tanıştım. Görevlerini ve deponun yapısını anlattı. Belli depolama standartlarına uyarak departmanlara mal dağıtımı yapan bir ünite. Kendi stoğunun takibini yapmak zorunda. Sürekli olarak maliyet denetçisinin kontrolü altında olan bir yer.
Neden? Murat Bey güvenilir değil mi?
Hayır, kişiye olan güvenle alakası yok. Ana depo bir tüketim lokasyonu olmadığından dolayı elde bulunan fiili stokla sistemdeki stoğun tutması gerekir. Tutmuyorsa lokasyonların tüketim hesaplamalarında sorun olabilir. Bu anlamda depo sürekli kontrol altında tutuluyor.
Şimdi anladım. Yarın devam edecek misiniz peki?
Evet, yarın kontrol aşamalarımız hakkında bilgi edineceğiz. Sanırım kontrol aşamaları ve raporları göreceğiz.